Altun Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bilgi Sarmal Yayınları'nın soru avcısı tamamıyla güncellenmiş T Y T Tarih birinci oturum soru bankasını inceleyeceğiz arkadaşlar. Hızlıca her zaman yapmış olduğumuz gibi boyutlarından başlıyoruz ve kitabın boyutlarının A dörtten yaklaşık olarak yarım parmak genişliğinde ve yaklaşık olarak da yarım parmak kısalığında bir kitap olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Kitabın boyutu oldukça güzel olmuş. Kitabın sayfa sayısının iki yüz yetmiş iki ve soru sayısının da bin yüz otuz olduğunu, aynı zamanda yazar sayısının burada görmüş olduğunuz üzere üç yazar olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Kitap açıklayıcı bir sunum ve alt başlıklı test adlarıyla verilmiş yirmi üç bölümden oluşan içindekiler bölümüyle beraber bir kitap olmuş arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz üzere kitapta her bölümün altında kaç test olduğu bizlere verilmiş arkadaşlar. Aynı zamanda kitabın içerisinde Ö S Y M tipi ve sarmal testler olduğunu da söyleyelim ve bununla beraber simülasyon testleri de var tabii ki. Öncelikle kitap bizleri hemen her konunun başında güzel bu şekilde verilmiş kronolojik infografik konu özetleri, kavram haritaları, kısa bilgi notları, akıllı kağıtlar, dikkat notları, aklında bulunsunlar ile güzel bir içerik ile bizleri karşılıyor arkadaşlar. Bununla beraber kitabı orijinal ve ayırt edici kılan en önemli özelliklerinden biri olan simülasyon testleri de bizlerin dikkatini çekti arkadaşlar. Bununla beraber kitabın içerisinde direkt bilgi sorularının da yanında güzel, yeni nesil biraz düşünmeniz gereken, konular arasında bağlantı kurmanız gereken bazı sorular olduğunu da söyleyelim arkadaşlar. Aynı zamanda görmüş olduğunuz infografik kavram haritalarından, kronolojik haritalardan yirmi üç konuda yirmi üç adet, yani her konunun başında bir adet verilmiş olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Kitabın yazarlarından Hasan hocamızın da dediği gibi kitap hemen her sorusunun Ö S Y M sorularının incelenerek hazırlanmasıyla oluşturulduğunu bizlere hissettiriyor arkadaşlar. Aynı zamanda sizlerin de burada göremediği üzere, çünkü benim blurlamak zorunda kalmış olduğum üzere çıkmış Ö S Y M sorularının da kitap içerisinde bizlere yer yer verildiğini söyleyelim arkadaşlar. Bununla beraber kitabın her bölümünün başlangıcında o bölümde neler öğreneceğiz ve bu konuların Ö S Y M sınavlarındaki yeriyle ilgili bizlere güzel bilgiler verilmiş. Devamında görmüş olduğunuz gibi yine dikkat notları ve sorular bizlere verilmiş arkadaşlar. Kitapta yer yer simülasyon testlerinde özellikle olmak üzere bu şekilde bir sayfada kocaman bir sorunun da olduğu sorular verilmiş arkadaşlar. Devamında görmüş olduğunuz gibi yine dikkat notları, önemli notlar ve sorular bizleri karşılıyor arkadaşlar. Kitabın ne kadar güncellendiği bölümüne gelecek olursak arkadaşlar, Hasan hocamızdan aldığımız bilgiye göre kitap geçen yıla göre yüzde doksanlık bir güncellemeye sahip arkadaşlar. Yani kitap resmen baştan yazılmış arkadaşlar. Aynı zamanda kitaba eklenen, güncellenen, burada görmüş olduğunuz dikkat notları, akıllı kutucuklar ve önemli notlar gerçekten kitabı oldukça albenili bir hale getirmiş. Zaten kavram kronolojik haritalarının da bunda önemli bir yeri olduğunu söyleyelim. Görmüş olduğunuz gibi Mimar Sinan eserleriyle ilgili güzel bir soru, güzel harita soruları. Devamında yine bir kavram haritası, Şeklinde kitap bu şekilde. Kitabın video çözümlerine Bilgi Sarmal Yayınları'nın Fernus tabanlı vektörel video çözüm uygulaması üzerinden ulaşabilir. Aynı zamanda bu yıl Fernus tabanlı uygulamalara eklenmiş olan hızlandırma seçeneğiyle de video çözümlerini daha hızlı bir şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kitabın geliştirilebileceği yerlere gelecek olursak biz bulamadık arkadaşlar. Net bir şekilde kitap üzerinde oldukça özenilmiş bir kitap olduğunu bizlere hissettirdi arkadaşlar. Kitabın silgi testine gelecek olursak sizlerin her, her zaman istemiş olduğu şu silgi testini kitabın en yoğun baskısının yapılmış olduğu bu kronolojik haritaya uygulayalım arkadaşlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kitap silgiye bana mısın demiyor arkadaşlar ve bu görmüş olduğunuz gibi yine burada deniyorum arkadaşlar. Kitap silgi testinde zaten Ö S Y M silgisi kullandığımı da belirteyim arkadaşlar. Devamında kitabın silgi testinden oldukça güzel bir şekilde başarıyla geçtiğini söyleyelim. Kitabın zorluk seviyesine gelecek olursak small'dan large'a kadar yer yer sorular olmakla beraber kitap genel manada medium ve biraz üstü bir kitap arkadaşlar. Kitabın ayırt edici özellikler bölümüne gelecek olursak kronolojik kavram haritaları, simülasyon testleri, akıllı kağıtlar, dikkat notları diyebiliriz arkadaşlar. Kitabın nasıl kullanılır bölümüne gelecek olursak konu anlatımından sonra tadı yenmez arkadaşlar. Ve kitap bu şekilde bizleri karşılıyor ve yavaş yavaş bitişe doğru gidiyoruz. Kitabın fiyatına internet üzerinden otuz dokuz ila kırk bir lira altmış beş kuruşluk fiyatlarla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kitabın rozetlerine gelecek olursak bir komisyon rozeti, bir video çözümü, üç yaşında bir kitap olması ve tabii ki bu güncelleme oranı da sizlere iki bin yirmi iki basımı için söyledik ve baskı ve dizgi kalite ödülü olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi on dokuzuncu bölüm olan iki savaş arasındaki dönemde Türkiye ve Dünya bölümüyle beraber kitap sarmal testlerle beraber bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlere kitabın sonu olan iki yüz altmış yedinci sayfa ve ilerisinde kitabın cevap anahtarının olduğunu ve cevap anahtarı bölümünde sizlere her bölüme göre soru sayılarını detaylı bir şekilde buraya yazdığımı görebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi buradan kitabın her bölümüne göre ne kadar soru içerdiğini görüyorsunuz. Eğer net bir şekilde göremiyorsanız video kalitesini dört K'ya alarak rahatlıkla kitabın cevap anahtarını dahi okuyabilirsiniz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi kitabın son sayfasıyla beraber kitap bitti. Evet arkadaşlar, incelememiz buraya kadardı. Kitapla ilgili fikirlerinizi, inceleme kriterlerimizi, bir sonraki videoda hangi inceleme istediğinizi yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.